Dünyamız yok oluyor ve çok acil bir şekilde başka bir gezegen bulmalıyız. Eğer o gezegeni bulamazsak, yaşanabilir bir gezegen bulamazsak artık yaşamımız son bulacak. Bazen sana da oluyor mu? Sanki rüyadasın ve o rüyadan uyanıyorsun, gerçek dünyaya düştüğünü hissediyorsun. Geçen sene en çok neyi özledin diye bir tane bölüm çekmiştim. O bölümde de biraz daha sohbet edip biraz daha içimdekileri dökmek istedim. Bu bölümde biraz sohbet tadında ama bu sohbetin içinde bir film inceleyeceğiz. Bunu deyince aklına ilk hangi film geliyor? Hangi filmi düşünüyorsun ki o filmin hangi sahnesini hissediyorsun ki bunu söylediğimde o sahne seni yaşatsın, o sahne bu duygularını yaşatsın. Benim ilk aklıma gelen Christopher Nolan'ın Interstellar filmi, yani Yıldızlar Arası. Bu filmi detaylı bir şekilde incelemeyeceğim ama iki tane sahne var. İki sahne arasındaki korelasyon aslında bize insanlığı anlatabiliyor. İnsanlığın ne kadar kendini büyük gördüğünü, devasa gördüğünü o boy aynasında ve sonunda gerçeklerle yüzleştiğimiz o ana şahitlik edeceğimiz sahne. Hangi sahneden bahsettiğimi tahmin edebildin mi? Bir beyzbol maçı sırasında bir anda kum fırtınası başlıyor ve Cooper ailesi arabasına atlayıp doğruca evine gidiyor. Evine gidip üst kata çıktığında cam açık kalmış ve camdan kum taneleri içeriye doğru süzülmeye başlıyor. Camı sonunda kapatıyorlar. Çok güzel bir sahneyle o kum tanelerinin yere dökülüşünü izliyoruz. Şimdi bu sahneyi aklımızda tutalım. Birkaç sahne sonra Cooper Endurance uzay gemisine atlayıp yaşanabilir bir gezegen bulabilmek için doğruca yola koyuluyor. Ve tam o sahnede Satürn'ün yanından geçerken Satürn'ü devasa görüp Endurance uzay gemisini tam minicik görüyoruz. Bu bize bir şey hatırlatmalı. Bu bize bir şey anlatmalı. Veya Nolan bize bu iki sahne arasında ne anlatmak istedi? Kum tanesi de, insan da, uzay gemisi de aslında aynı bütünün parçaları. Madde olarak evrenden kopup gelmiş, yıldız tozundan oluşmuş varlıklar. Kum fırtınasındaki küçücük bir tanecik bile milyarlarca yıllık bir oluşum sürecinin ürünü. Buradaki metafor aslında bize ayrılık yanılsamasını sorgulatıyor. İnsanın kendini her şeyin efendisi sanması aslında egonun bir sesi. Ve filmdeki iki sahne bize şunu hatırlatıyor. Hem en küçük şey karşısında savunmasız hem de evrenin büyüklüğü karşısında görünmeziz. Yani düşünsene, küçücük bir toz tanesi bile bizi yıkabilmeye yetebiliyor. Ve bu egonun kırılması için güçlü bir simge. Evren karşısında tevazuya yönelmek insanın gerçek gücünü bulmasının da anahtarı oluyor. Kum fırtınasındaki yere düşen o kum tanecikleri de zamanın akışını simgeliyor. Bir kum saati gibi.
Taneler akar ve yaşamımızın sınırlı olduğunu hatırlatır. Uzay sahnesindeki o küçücük gemide, hani o Satürn'ün yanından geçerken gördüğümüz o küçücük gemi, sınırlı yaşamın sonsuzluk içinde sadece bir an olduğunu hatırlatıyor. Yani kum zaman denklemi, gemi yolculuk denklemi. Sen evrenin tamamı değilsin. Sadece onun içinde bir yolcusun. Bu iki sahne belki de bize çok şeyi hatırlatabilir. Belki çok şeyi öğretebilir. Belki çok şeyi aktarabilir. Belki evrenin karşısında kibir değil, ona hayranlık ve minnettarlık duymalıyız. Bizler küçücük olsak da evrenin bütünlüğünü anlamak için varız. Bazen fazla büyütüyoruz. Bazen sorunlarımızı, yaptıklarımızı, yapacaklarımızı o zaman içinde, o kum tanelerinin içinde kendimizi aramaya çalışıyoruz. Ama milyarlarca var. Senden de benden de milyarlarca var. Bu dünyanın ötesinde de daha fazlası var. Belki o gördüğümüz kum tanesi de kendi içinde bir evren, kendi içinde bir gezegen. Biz sadece Satürn'ün yanından geçen yolcularız. Bir gün bu yolculuk bitecek. Kendimizi olduğumuz gibi görmekte fayda var. Bizler sadece gölgemiz kadarız. Zamanı geldiğinde biraz daha genişleyip, zamanı geldiğinde biraz daha küçülebiliyoruz. Bizler zamanında ve uygun şartlara göre kendimizi görebilirsek bence o gölgeden çok öğrenecek şeyimiz olacak. Sen hayatına baktığında kendi gölgeni nasıl görüyorsun? Ya da o gölgeni hangi filmin hangi sahnesiyle yorumlardın? Hayat bazen bizi sürüklüyor, hayat bazen bizi oraya buraya çekiştiriyor. Ama kendi gölge sınırlarımız içinde belki kalabilirsek o kum tane parçacıklarının ne kadar değerli zamanlar olduğunu, en küçük bir şeyde bile kendimize hayat bulduğumuzu, nefes bulduğumuzu algılayabiliriz. Ama öncelikle kendi zamanımızda ve kendi alanımızda kendimizi görebilmemiz, sevebilmemiz, değer verebilmemiz ve en önemlisi de o zaman parçacıklarını en iyi şekilde kullanmamız gerekli. Bu iki sahneyi izleyip irdelediğimde aklıma Rumi'nin bir sözü geldi. Sen bir damla değilsin, sen bir okyanussun ve o okyanusun içindeki bir damlasın.